İnsan bir mürşide hepimiz bir ilk gittiğimiz zaman bir tertemiz olmamız için tayyibüm ne zembi kemal lazım. Günahlardan tövbe eden bir insan hiç günah işlememiş gibidir diyor. Eğer bu yolda devam etmek istiyorsak ki ediyoruz, etmek istiyoruz, gayretlerimiz de o yönde olması lazım. Kur'an'dan ayrılmamamız lazım. Sünnetten ayrılmamamız lazım. Adaptan ayrılmamamız lazım. Mürşidin emrinden ayrılmamamız lazım. Ondan sonra bir şey onlardan isteme hakkı var bizde. İnşallah bizler o duruma gelirken bir şey isteme gereği de yoktur. Bizim sofilik görevimiz bu olunca onlar mürşitlik görevini yapmaz mı? Muhakkak yapacaktır. Onlar çok şerefli, büyük insanlardır. Ama yeter ki biz onlara layık olmaya çalışalım. Tabii ki hizmet demeden önce hizmetin bir anahtarı vardır. Nasıl bir araç ne kadar donanımlıysa da anahtarsız olmayacağını, anahtarsız olduğu zaman da gayri